Dur, dur, dur.
Anne, anne bırak ben hallederim, tamam.
Bilerek yapıyor vicdansız kadın. Canını yakmak için.
Benim canım sen bana inanmadığında yanar anne. Tamam mı?
Ya kızım bu öyle tek başına bitecek bir iş değil ki. Ben de bir ucundan tutayım da çabuk bitsin hadi.
Anne, ne olursun karışma bak sen böyle yapınca ben daha da geriliyorum. Git sen hadi lütfen.
Tamam peki sana sandviç getirdim. Aç kalma karnını doyur tamam mı?
Tamam.
Aliye. Kay bakayım. Kay. İnsanın bir kardeşi varsa neden yalnız ağlar ki?
Gel bakayım.
Anlat derdini. Dök içine.
Hayatımızda bir adet demir Lady Nüzhet var Kerem. Ve tabii ki o varsa huzurlu yaşayamaz kimse. Dışarı çıkamaz. Yatağında rahat uyuyamaz. Yemek saatini geçirmişse yemek yiyemez. Özgür olamaz, kendi seçimleri olamaz. Öz cümle, bir insan Nüzhet varsa nefes alamaz.
Bana bak. Biz artık çocuk değiliz. Doğrularımızı, kararlarımızı savunacağız. Halama rağmen savunacağız. O da bunu kabul edecek. Başka yolu yok.
Güldürme beni. Sen doğrularını savunursun. Halam birilerine kan kusturur.
Niye? Kime ne yaptı gene?
Sevda. Ardiye de. Git kendi gözlerine gör ne yaptığını.
Ne yapıyorsun burada? Ver şunu. Ver şunu Sevda. Sevda bırak şu bezi.
İşim bitsin tabii ki bırakacağım Kerem Bey. Ne yapıyorsun? Bırak.
Delirtme beni Sevda. Bu senin işin değil. Daha fazla direnmene izin vermiyorum. Gidiyoruz.
Ben senin hiçbir yere gitmiyorum.
Bak ben o hatayı bir kez yaptım. Karadağ'da. Gitmene izin verdim. Bir daha aynı hatayı ölsem yapmam.
Kerem, Kerem ne yapıyorsun? Kerem bırakır mısın? Kerem! Kerem ne yapıyorsun? Bırak. Kerem lütfen ne yapıyorsun? Bırakır mısın? Kerem ne yapıyorsun? Bırakır mısın?
Kerem Bey, Kerem Bey, Kerem Bey ne yapıyorsunuz?
Kerem bırak.
Babana söyle arabayı hazırlasın. Acele etsin, çıkmamız lazım.
Acele edemez. Babam uyudu.
O zaman sen hazırla.
Kerem ne diyorsun sen? Ne arabası? Kerem.
Perihan Hanım! Perihan Hanım!
Kerem ne yapıyorsun? Bırakır mısın?
Açar mısınız?
Kerem lütfen. Kerem lütfen.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı kendime istiyorum.
Kerem Bey ne diyorsunuz siz?
Vermiyor işte. Kimse beni sana vermiyor. Bırak artık elimi, bırak.
Kerem Bey, Sevda ne oluyor?
Anne.
Kerem Bey, ben kızımın daha fazla üzülmesini, mutsuz olmasını istemiyorum lütfen.
Bakın, kızınıza zarar verecek bir şey yapmıyorum. Ama bana başka çare bırakmıyorsunuz. Bir kez daha soruyorum. Kızınızla evlenmek istiyorum. Veriyor musunuz, vermiyor musunuz?
Anne.
Vermiyorum kızımı.
Duydun işte. Tamam mı? Duydun. Bırak artık elimi, bırak.
O zaman ben de kızınızı kaçırıyorum.
Kerem, Kerem, Kerem ne yapıyorsun?
Kerem Bey, Kerem Bey.
Saçmalama, bırakır mısın? Ne yapıyorsun?
Kerem Bey lütfen. Kerem Bey ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Lütfen bırakır mısınız kızımı? Sevda!
Anne.
Sevda ne oluyor?
Perihan Hanım, lütfen.
Zorbalık bu yaptığın. Herkes bize bakıyor. Kerem lütfen.
Biri yardım edebilir mi lütfen?
Kerem. Anne.
Durdurun şu adamı.
Kerem Bey ne yapıyorsunuz? Yapmayın.
Kerem.
Sen karışma.
Kerem Bey lütfen.
Kerem bırak!
Bin arabaya. Sana bin dedim.
Bilmiyorum!
Yeter! Kızı bırak artık.
Sana karışma dedim.
Kız seninle gelmek istemiyor. Kızı bırak dedim sana.
İleri gidiyorsun Savaş. Çekil önümden.
Gidersem ne olacak?
Savaş! Çekil önümden.
Kerem!
Bin şu arabaya.
Kerem! Anne! Kerem!
Susacak mısın böyle?
Ne dememi bekliyorsun? Ha? Ya annem ne halde, halam bana demediğini bırakmadı. Ben sana seni sevmiyorum, seni istemiyorum dedim. Çocukça bu yaptın.
Seviyorsun. Sevmesen arabaya binmezdin.
Zorla bindirdin.
Benim tanıdığım Sevda'ya hiç kimse hiçbir şeyi zorla yaptıramaz.
Telefonunu verir misin? Annemi arayacağım.
Tabii. Tanıştığımız gün.
Ne?
Şifre. Bak unutmamışsın işte. Beni sevdiğinin ispatı bu.
Sevda.
Anne kızgın mısın bana?
Anne miyim ki ben? Anne yerine koyuyor musunuz beni?
Anne deme ne olursun, öyle deme lütfen bak. Zorla bindirdi, oradaydın sen de gördün lütfen.
Polis çağırsaydık o zaman.
Anne yapma.
Ne anne yapma. Ne yapacaksın? Evleneceksin mi? Ne diyeceksin yarın öbür gün? Biz babanızı öldürdük, kaçıyoruz diyebilecek misin? Bir de bakalım aşk sevgi kalıyor mu o zaman?
Anneciğim. Anneciğim lütfen.
Hiç ağlama kızım. Madem bu yolu seçtin hiç ağlama.
Affeder. Biraz zaman geçsin. Birbirimizi ne kadar sevdiğimizi görsün. Sakinleşecek o da.
Geldik. Hadi gidiyoruz.
Ben seninle hiçbir yere gitmiyorum. Hadi. Ya bırak! Bırak ya! Bırak, ne yapıyorsun? Bırak! Ya Kerem ne yapıyorsun? Bırak! Bak, bak bu saçmalık fazla uzadı, tamam mı? Yeter artık. Gelmiyorum, tamam mı? Ben seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Bu kadar naz fazla ama.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bırak! Ya Kerem bırakır mısın? Ya bırak diyorum sana, bırak! Kerem hemen beni indireceksin, anladın mı? Ya bırak sana ya, bırak! Kerem! Kerem sana diyorum, bırakır mısın beni? Ya bırak sana ya, bırak! Bırak diyorum sana, bırak! Ne yapıyorsun ya? Ha? Sen ne yaptın sanıyorsun ya? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ya şimdi bu tekneye binersin, birlikte geleceğimize gideriz. Ya da ikimiz de mazi oluruz, anlıyor musun? Karadağ'da yaşadıklarımızı da artık torunlarına anlatırsın. Beni deli gibi seven biri vardı dersin. Kararını ver Sevda. Benim seninle savaşacak gücüm kalmadı artık.
Yapamam. Kerem ben yapamam.
Tamam, peki. Gitmiyoruz hiçbir yere. Seni annene teslim edeyim. Zorla güzellik olmaz sonuçta. Gelmiyor musun? Ne istiyorsun Sevda? Allah aşkına ne istiyorsun?
Allah benim belamı verecek biliyorum ama seni istiyorum ya. Ben seni deli gibi istiyorum. Seni istiyorum. Seni. Benim başımda o kadar büyük bir bela var ki. Bak ben içimde fırtınalar koparken, içim kan ağlarken öyle pembe rüyalar peşinde koşturamam. Tek engelimiz alan değil ki bizim. Ben neler yaşıyorum, nelerle uğraşıyorum, nelerle savaşıyorum bilmiyorsun.
Sevda, hangi yükün altına girdiysen izin ver birlikte omuzlayalım. Acısını birlikte çekelim. Senin yüzünden canımı verecek dahi olsam, şu ellerle beni öldürsen de seni bırakmam. Ben senden vazgeçmem. Anlıyor musun?
Sen mi kullanacaksın?
Evet. Çocukluğumdan beri en büyük zevkim.
Peki nereye gidiyoruz?
Bir açılalım. Bu gece bir geçsin. Sonra bakarız. Olur mu?
Olur.
Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oluyor?
Nikahımızı kıymaya geliyorlar. Benimle evlenmeye hazır mısın?
Sen benden de deli çıktın.
Gelinliği kafama göre seçtim ama artık idare edersin.
Beğenmezsem evlenmem.
Artık kaçmak yok. Hiçbir yere kaçamazsın.
Heyecanlı mısınız Kerem Bey?
Bu kadar belli oluyor mu?
Daha güzel bir gelin görmedim.
Teşekkür ederim. Bakma öyle, ağlarım yoksa.
Sakın. Sonra güzeller güzeli deniz kızını ağlattım diye Deniz bana küser.
Bak istersen.
Efendim?
Babamızı kaybettik.
Baba. Baba.
Kerem. Kerem iyi misin? Ne olmuş babana?
En candan arkadaşım, ruhumu saran gece. Ben kime bağlanmışım? Ağlıyorum gizlice. Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin.
O gözler benim olan eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. İnliyorum derinden, bana bilmem ne oldu.
Kerem, babanı kaybettin. Güçlü durmak zorunda değilsin. Direnme acına. Son kez de olsa vedalaşacağın bir baban var. Git yüzleş, hisset, acını yaşa. Ağlayacak bir omuz ararsan ben buradayım, tamam mı?
Lütfen hep yanımda ol.
Hadi oğlum.
Başınız sağ olsun.
Sevda abla! Abla Sevda abla!
Oğlum, oğlum şimdi sırası değil, tamam mı?
Anne bırak ya anne.
Memo!
Bak anne. Vedat amca öldü öldü. Memo'nun arkadaşıydı Vedat amca. Memo kurtaramadı Vedat amcayı anne. Kurtaramadı. Bak al izle bak. Öldü Vedat amca öldü öldü al. Ben bunu Sevda ablama göstereyim. Ya bırak anne bırak ablama göstereceğim. Mısın Sevda ablama göster.
Ver şu telefonu. Kime diyorum ben? Bir sakin. Sonra gösterirsin ne göstereceksen.
Savaş. Savaş oğlum, Memo'nun 12'de okulda olması lazımdı. Sana zahmet götürebilir misin okula?
Tabii götürürüm Perihan teyze, sen hiç merak etme. Gel. Gel bakayım aslan parçası. İyi misin?
Keremler geldi.
O kızla mı?
Hı hı.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Sen gittikten sonra ağzını bıçak açmadı. Kaç kez yanına geldim hatırlamıyorum. Oğlum dönecek. Ait olduğu yer burası dedim. Hatasını anlayacak. Dert etme dedim. Uyumasını söyledim. Gidişin yüreğine oturmuş ki kaldıramadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.